Arkadaşlar herkese selamlar.
Başlayamayan YouTube videosu.
Bugün iftara gidiyoruz. Karar vermesi çok zor oldu ama mangal gibi bir yere gidiyoruz.
Evet.
Izgara. Bakalım. Havalar da geçti. Konuşamadım. Hava çok soğuk. Eksi beş.
Ama kanka kar yağdı dün gördün mü?
Aa, Deniz arıyor. Cidden sen neredesin?
دواء
Ay.
رمضان رمضان
Hoş geldin Deniz.
Neresi?
Bakın.
Şey
ليتك
E, şey ketçapla mayonezi birleştireceğim.
İşte deniz arkadaşlar.
Azıcık tuz, azıcık pul biber küçük için o kadar.
Deniz manzaralı ultra şey bir yere geldik. Evet ekip ekip tamamlandı. Hilal de zar zor yetişti.
Yine ben ulaşamadım. Yine patronumun çocuğunun kolej masrafları için çalışmak zorunda kaldım.
Sorar mısın menüde eksik bak. Sakin oluyoruz.
Arkadaşlar ben önden açıyorum. Siz sakın
Deniz geliyormuş arkadaşlar.
Bakın bugün kapatıcım çok güzel oldu.
Bugünkü niye?
Kapatıcısı güzel olmuş. Bakayım. Bakayım.
Kanka sen de Allah rızası için giydir. Bari sevap.
Evet benimki kötü oldu.
Allah kabul etsin.
Gözümün üstü kötü oldu altı değil de.
Allah rızası için sevap olsun.
Allah'ım senin rızan için, Müslüman arkadaşlarıma uyum sağlamak için.
Kanka yani hani mesela bak şey düşün mesela garantici.
Evet.
Karslı.
Eksik olursa.
Ama kaçarım.
O kadar soğuk ki. Ödemem.
Çağırır mısın ben? Hanımefendi.
Evet bize kanatlarını tanıt şöyle Deniz.
Evet bu Hasan, bu Hüseyin, bu Mehmet.
Niye Muhammed'i yemiyorsun?
Mehmet'i kıyamam.
Bak şimdi gezen, koşan, yürüyen e, kümeste çiftlikten.
Hmm.
Kanka o tavuk bile değil.
Evet benimki benimki düz kanat.
Ya o tavuk bile değil.
Afiyet. Arkadaşlar şunun tadına bir varan. Bakın.
Pilavın tadına bir baksanıza. Yağı farklı.
Margarin mi yoksa?
Sen de tadım yap. Tadım yap.
Anlamadım ki.
Bir saniye.
Güzel güzel.
Ağız tadını bilmek çok kötü.
Mangal tadı geliyor.
Evet az önce fasulyenin faydalarından bahsediyorduk. Bir kısaca, kısaca özetleyin fasulyenin faydası.
Tereyağı nasıl yapılır öğret.
Zeliha tereyağı kullanmıyormuş hiçbir şey.
Kullanmıyorum.
Pilavı bile insan ayçiçek yağıyla mı yapar? Ayçiçek yağıyla yapıyormuş.
Skandal.
Gerçekten.
Gerçekten.
Margarin kullanıyoruz arkadaşlar.
Sus söyleme utanç.
Tereyağı, tereyağı
Marka da var bari. Mesela
Bu kız grubun utancı ya.
Ya bugün kapatıcım yoktu.
Anca, ta- anca tandırda et, fislerde düpsüzde.
Ben yapmayı öğrettim.
Tereyağı kokuyor arkadaşlar.
Gayet iyi bu arada. Ben sevdim beni.
Sen eti bile yani ayçiçek yağıyla mı yapıyorsun?
Hayır ya margarin.
Diye alalım senden de.
Arkadaşlar muadili çıkmış daha denemedik. Ee, bu gidişle deneyeceğiz bu arada.
Bir şey sormak istiyorum. Bilekanilerin kılıfı mı var? Geçen de birisi parıltılı bir şeyle sürüyordu onu.
Yok.
O başka bir versiyonu muhtemelen.
O belki almıştır.
Hmm. Kılıf almış lan Bilekani'sine kız.
Eksik
Yok
Ben Trendyol'dakini alıp
kalmışsınız Zila Hanım.
artık ya.
deneyeceğim kanka senin için.
Abi çok saçma.
Değil mi?
Alsanıza. O Trendyol'dakini.
Alayım deneyeyim.
Kanka bu çok az kalmış ya. Ben çok üzüldüm. Hilal açıp gösterecek bu kanka daha var bir sürü deyip şu kadar kalmış.
Aynen.
Oha!
Evet.
Kanka vardır onun içinde.
Ben kaldırırım. Evet, tatlılar. Son fasıldayız. Bu bir kadayıf. Bu muzlu bir güllaç.
Kadayıf da güzel bu arada.
Kağıt tatlısı.
Ayşegül'e gülle çaldırarak nasıl üzdük ama.
Bana dediniz
Ben sütlaç isterim.
Yani.
Senin için ayırdım bile bak.
Severim. Hmm, nam nam nam.
Çok duygusal. Bakalım. Güllaç bayılırım.
Sağa doğru mu sola doğru mu?
Bakın, bakın.
Darıca taş fırından kadayıf söylediğimde beklediğim şey bu arada.
Şundan nefret ederim ya.
Güllaçtan nasıl bir lezzet bekliyordunuz İla?
Müze işte. Oranın adı hatta o şekilde kalmış. Ve onu yani Ermeniler orada Kürtlere onu yapıyorlar. Ama Kürtler orada mesela biz bir devlet kuracağız deyip çıkmamışlar. O
Arkadaşlar biz ve
Allah kahretsin.
Evet.
Ne oluyor lan?
Kapanış yapıyoruz.
Gidiyoruz.
Kızları da aldık. Durağa bırakacağız.
Arabaların hepsi diğer tarafa bakıyor.
Ters yön olabilir mi acaba? Bir sonraki buluşmada görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay.